Nerede Demir? Yavaş bırak. İçeride müşteriler var. Yapı bölümüne toplantıya geldiler. Zaten biz de Demir Bey'i bekliyoruz. E, tamam, iletirim. Yakında mıymış? Evet, evet. Kendi güzeller. Ay çok şükür. Ayda, içeri gir oyunu sen. Gelince söyleyin Demir Bey'e, benim müşterilerime agresif davranamaz. Gerekirse öfke kontrolüne gitsin. i̇ş hayatıyla özel hayatını karıştırdı diye kendi müşterilerini kaçırdı zaten. Bari benimkileri rahat bıraksın ya. Demir Bey, müşteriler geldi, sizi bekliyor. Sağ olun Azmi Hanım. İyi toplantılar. Sen ne yapacaksın? Patronun da ortalıkta yok. Onun haberi Demir var mı? Demir Bey, müşterileriniz bekliyor. Tamam, bir şey demiyorum. Görüşürüz. Şuna bakmayın, gecikmiyoruz. Bak <laughs> Nasılsınız? Merhaba. Bir şey mi? Evet, hitabı söylemişsiniz. O zaman başlayabiliriz. Buyurun. Gitmiş adamı bulmuş. Bir güzel de tar taklamış. Şimdi nasıl kızım? sevgilisine ahlaksız teklif yapılmış. Ya e adamın içinde ateşler yanıyor. Sen söndüreceğini daha çok harlatıyorsun. <laughs> ya uf sana da bir şey anlatılmıyor. Canım Demir Bey seni gözünden kıskanıyor. Yalnız gitti diye pek rahat etme. Baksana kızlar başına üşüşmüş. Teşekkürler. Rica ederim. Buyurun. Gel gel. Şöyle oturacağız. Japonya'dan dönüşünüz çok konuşuldu. Neden çalışmak için küçük bir firmayı seçtiniz? Açıkçası küçük şirketleri daha özgür buluyorum. Bu anlamda Artem'im de iyi bir yatırım olarak göründü. Çok kuralcı olduğunuz söyleniyor. Doğru mu? Doğru. Evet. Hiçbir şeye güvenemediğiniz zaman kurallara güvenirsiniz. Dünya kesin kurallarla döner. Affedersiniz. Kaç kare kullanacaksınız röportaj için? Çok patojeniksiniz Demir Bey. Hem haber çekilen kareler siz de biliyorsunuz çok doğal oluyor. Siz devam edin lütfen. Peki gelelim herkesin merak ettiği o asıl soruya. Bekar olduğunuzu biliyoruz. Acaba kalbi boş mu Demir Eren dediğin? Demir Bey? Ee, ben iş ve özel hayatı birbirine karıştırmamaya özen gösteriyorum. O yüzden bu sorunuzu yanıtsız bırakacağım. Peki, teşekkürler. Şirket bölümesi için ne söyleyeceksiniz? Ağzın içine düştü ya. <laughs> İlişkiniz var mıymışmış? Kardeşim, bu iş dergisi iş. Sanki magazin röportaj yapıyor. Hayırdır Selin? Kızı bir kaşık suda boğacak gibi bakıyordun orada. Evet. Biraz daha sürseydi boğacaktım. Tamam sen hiç, hiç böyle şeylere. Sakin ol. Bir daha görmeyeceğiz oldu bitti. Sen Vedat'a ne alacağız onu söyle bana. Vedat'a çok güzel bir şey almamız lazım. Böyle şık ama doğal görünümlü. Dur bir dakika düşünüyorum. Yemeğe gidiyoruz ya tatlı olarak yani. Kocaman bir proje haline getirmene gerek yok. Vedat utanır zaten öyle şeylerden. He. Ne yapacak bir yemekte? Balık. Eee balığın yanına helva yakışır değil mi? bak o iyi olur evet. <laughs> Şurada çok güzel bir helvacı biliyorum. Şuradan da Maşallah. Taksici gibi de her yeri biliyorsun. Yemeği bana soracaksın bana. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.